Evet dostlarım, videoma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma da hoş geldiniz. Hep unutuyorum. Şimdi beraber uzun zamandır görüşememiştik. Sizlerle eğlenceli bir videoda buluşalım istedim. Beraber yılbaşı alışverişi yapacağız ve ilk durağımız da metro. Çünkü metroda her şey binli satılıyor ve ucuz.
Tadam. Çat.
O yüzden.
Her şeyden binli mi alacağız yoksa? Ne demeye çalışıyorsun?
Ha, binli almadan da ucuz alabiliriz inşallah. Amin.
<laughs> Amin, hadi bakalım. Let's go.
30 lira olabilir.
Kaç?
30.
Evet.
Şunlardan 3 tane aldık. Bir tanesi takipçilerimize.
Evet, takke aldık.
Hediye vereceğim bu arada.
İçinde düdük de varmış.
Instagram'dan katılabilirsiniz. Tombala aldık. Kar spreyi aldık şimdilik.
Devam ediyoruz bakalım. Işın kılıcı alalım. Ne dersin? Ha, sen ne alıyorsun? <laughs>
Bir sana bir bana bir de hediye takipçimize yine. Ah, sığdıramadım.
Hadi bakalım. Harika oldu. <laughs> Şeye ne dersin? Hala bu konuda hemfikirim. Işın kılıcı.
Sana yeni yıl hediyesi alayım mı?
Teşekkür ederim. Ben bundan istemiyorum.
Okeyimiz var.
Ne olur? Tamam.
Şimdi birazcık utanıyorum arkadaşlar toplum içinde video çekerken ama kusura bakmayın. Şimdi neler aldık? Allah. Şöyle çoklu petito aldım. Bunu Instagram'dan gene size hediye edeceğim paketin içine koyacağım. Bir sürü var içinde. Şöyle Haribo aldım. En sevdiğim, kendi sevdiğim çikolatalardan aldım hediye etmek için. Bunları da paketin içine koyacağım. Milka'yı çok seviyorum. Şöyle tuzlu olarak şunları aldım. Kahve aldım. Kahve Dünyası'nın Türk kahvesini seviyorum. Güzel köpüklü oluyor. Brezilya kahvesini de seviyorum. Bir de şöyle sütlü köpüklü Nescafe aldım. Çay aldım. Yani ihtiyaç olabilecek her şeyi içine koymaya çalışacağım hediye şeyimizi.
Aynen, yılbaşı evde geçeceği için
Bir de evet, Instagram'dan katılmayı unutmayın. Bir de şöyle Pringles aldım.
bayağı bir şeyler birikti.
Buradan bir de French press aldım.
French press'i göstermiş miydik?
İstiyordunuz bunu. İnşallah gerçekten isteyen birine gider.
Hadi gene iyisiniz bu arada. Bu da benden.
Çok katkın oldu gerçekten.
<laughs>
Şu
Ya, eviniz şenlenecek gene he.
çubukla. <laughs> Formsunu da alsaydım.
O da olabilirdi bak ha.
Hadi yılbaşında peçete bakmamız gerek. Ya hep şöyle şeyler var.
Peçete mi?
Bu ne be?
Yılbaşını peçete bul bana.
Hadi devam o zaman.
Şimdi dostlarım alışverişimizi yaptık. Buradan ağaç falan almadım hediyelik. Çünkü ağaçların fiyatı birazcık bütçeme uygun değildi. Onları başka yerlerden bakacağım. English Home'a falan gideceğiz. Forum mağazasına gideceğiz. Buradan böyle bunlardan falan aldım. Ondan sonra süs eşyaları aldım. Abur cubur aldım. Sizlere vermek için. Sizler dediğim gibi Instagram'dan artık bakarsınız, katılırsınız. Size hediye almaya devam edeceğim. Kupa alacağım, mum alacağım. Böyle şeyler aldım işte. Şimdi Starbucks'a gideceğiz Faik'le. Gün vlogunda orayı da görürsünüz. Starbucks'ın yılbaşı şeysilerini, kahvelerini deneyeceğiz. Onu da Instagram'da yorumlayacağım gene.
Nasıl gireceğiz Starbucks'a?
Ne?
Nasıl gireceğiz Starbucks'a? Yani oturamayacağız ki.
Hayır, oturmayacağız. Elimize alacağız.
Tamam. Arabada mı içiyoruz?
Hı?
Arabada mı içiyoruz?
Olur.
Hadi let's go.
Şimdi Starbucks'a geldik. Yılbaşı kahvelerini deneyeceğiz. Gingerbread, latte ve tafi mafi bir şey işte.
Ben ne deneyeceğim? Sade filtre.
Tafili mafili bir şey.
Umarım düzgün çekebilmişimdir. Bye.
Arkadaşlar şimdi arabaya bindik. Size bir hediye daha aldım Instagram'dan koyacaklarıma. Şöyle Starbucks'ın soğuk içecekleri rahatlıkla koyabileceğiniz kutusu ve daha önce hiç almamıştım. Bir fincanını aldım. Siyah renk. Açmayayım, sürpriz olsun o da. Instagram'da. Olmaz mı?
Evet, Instagram'a gelip görebilirsiniz.
Reklamcı gibisin ha.
Aynen öyle. Primci denir buna.
Primci Faik.
<laughs> O zaman geri kalanları almak için.
Bunları aldım. Şimdi bir de kahvelerimizi aldık. Yılbaşı kahvelerini deneyeceğiz. Bunların da yorumunu yapacağız. Ne birinin adı? Of, gene adını. Tafinofu.
<laughs>
Yazmaz mı?
Tabii mafi.
Yazmaz mı?
Toffee nut latte benimki. Seninki de gingerbread frappuccino.
Frappuccino mu? Latte'dir ya o da.
Havamız olsun acık ya şurada. Satalım tutalım.
Neyse al bakalım.
Alacağım, sıcak ben tutamam.
Ama dur, önce ben ikisini de deneyeceğim. Çok güzel.
Hangisi?
Gingerbread. Ah elim yandı. Ah anneciğim. Tafina filat.
Hangisi daha güzel?
Tafina filat daha benlik. O yüzden değişelim mi?
Hayır.
Değişebiliriz.
İsmimi doğru yazmışlar mı?
Değişebiliriz.
İsmimi yazmıyor.
Fındıklı ya. Ben fındıklı tatları seviyorum.
Evet.
Ama fındığa alerjim var. Çok fazla yediğimde şey oluyor.
Let's go.
Tamam. Bunların detaylı yorumu da olacak bu arada Instagram'da söyleyeyim. Detaylı. Tat, aroma, her şey. Ay. Hadi bakalım.
Evet dostlarım, şimdi AVM'ye geldik. Burada özellikle English Home'a bakacağız. D&R'a bakmak istiyorum. Kahve dünyasında herhangi bir konseptli bir şey var mı ona bakarız. Ne dedim? English Home, D&R, Kahve Dünyası, Migros'a kesin gireriz. D&R'dan dediğim gibi D&R'a gireceğim dedim ya. D&R'dan şeye bakmak istiyorum. Böyle kırtasiye malzemeleri, gene size hediye edebileceğim malzemeler böyle. Ajanda olabilir. Çünkü yılbaşında aslında ajanda vermek çok mantıklı. 1 Ocak'tan başlayan süreli ajandalar için tam ideal zaman. Onlara falan bakacağım. Hadi gelin beraber alışverişe gidelim.
Hadi bakalım, let's go.
Dedim YouTube videosu bu.
Kamera arkasındayız.
YouTube videosu gel. Gel. Kamera arkası. <laughs> Çekiyor musun?
Evet, konuklarımız da var. Evet, başladık.
Evet dostlarım, bugün kanalımda iki konuğum var. Duygu ve Furkan. Zaten Furkan'ı nöbet storylerinden biliyorsunuzdur. Artık nöbet kankim değil ama gerçek kankim olsun.
Olsun.
Şimdi English Home'dan alışveriş yaptık. Onları arabada göstereceğim. Yaklaşık 220 TL tutarında alışveriş yaptık. Çok güzel kupalar aldık. Hem kendimize hem de size hediye aldık. Görüşürüz diğer yerlere. D&R'a gideceğiz.
Süper.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi D&R'a geldik. D&R benim en sevdiğim mağazalardan bir tanesi zaten. Şöyle bir tane hediyelik karton poşet aldım. Bir de şimdi ajanda bakacağız. Gelin. Burada değil. Size böyle Instagram'dan hediye edeceklerimin arasında bir de şöyle bir defter koymak istedim. O yüzden bunu alacağım şimdi. Bakın. İnşallah beğenirsiniz. Hadi alalım. Selamlar dostlarım. Dışarısı gürültülü olunca tabii ki orada göstermek istemedim. Hem konuştuklarım anlaşılmaz diye dedim ki evde size böyle tek tek aldıklarımı tekrardan göstereyim, bir inceleyelim. Bir kısmı yarına kaldı. Bazısını bulamadım çünkü. Yarın da devam ediyor olacak. Yani aslında 2 günlük bir vlog sizi bekliyor. D&R'dan şöyle bir defter aldım. Bunu zaten alırken gördünüz. Bence rengi tam yılbaşını anımsatıyor. Bu yeşil ve şu kırmızı yılbaşı rengidir arkadaşlar. Daha ne yapsın bu kız? Daha ne yapsın? Bunları hediye edeceğim. Bu da şöyle bir karton hediye kutusu. Hediye poşeti değil. Poşet denmez buna yani. Kutusu diyeyim. Böyle bir de gelelim yıldız parçalardan birine. Ajanda almak istiyordum. Kendi kullandığım ajandayı aldım. Hediye olarak. Le Color'ın ajandası, yeni çıkan ajandası, 2021 ajandası. Şöyle Ocak ayından başlıyor. İçerisi stickerlı, göstermek istiyorum size. Şöyle stickerları var. Ondan sonra yepyeni başlangıçlara diyor. Şurada genel bir takvimi var. Burada işte içtiğiniz kahve bilmem ne her şeyi doldurabiliyorsunuz. Böyle aylarınızı planlayabiliyorsunuz.
Şu şekilde mottolar kısmı var. Çok güzel bence. Bir yer vardı, avokadoluydu çok da. Evet, yeni başlangıçlar için en iyi zaman şu an. Ben en çok bu sayfasını beğenmiştim. Çok güzel bence. Bu tarz mottolu yerleri var. Benim hoşuma gidiyor böyle iç açıcı defterler. Ve bence ajanda olarak çok ideal. Çünkü her yere taşınabilir bir boyutta. Şöyle minik bir defter boyutunda. Bence bu oldukça kullanışlı bir şey. Atın çantaya gitsin yani. Her yere taşıyın. Al bakalım Faik. Çalmadan.
Ver bakalım.
Çalmadan.
Çalmayacağım canım, bunlar çekiliş.
Evet, diğer aldıklarımı ver bakalım. Bundan iki tane aldım. Bir tane Faik'le bana yılbaşı temalı Mudo'nun bardakları. Şöyle. Şu şekilde. Ve bunlar su içmeyi gerçekten insana çok güzel hatırlatıyor. 400 mililitrelik bardaklar şöyle arkadaşlar. Büyük bardaklar bunlar. Tabii 400 mililitreyi biraz hatta geçer şöyle doldurunca. 450 mililitrelik falan bunlar. Bunu açtık artık. Bu seninle benim olsun. Takipçime yes yeni olanını açılmamışını göndereyim.
Evet, bu var.
Al bakalım.
Ver bakalım.
Bunda %25 indirim vardı bu arada. Tanesi 12,5 liraya denk geldi. Bence gayet makul yani. Zaten Instagram'da da paylaştım mesela bunları. Fiyatı uygun olanları Instagram'da da paylaşıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle de bir bardak aldım. Şu ağız kısmı gold detaylı. Netliyor mu bilmiyorum.
Evet, netliyor, ben ayarlıyorum.
Şöyle. Bunda da %25 indirim vardı. Yani bu bence meşrubat bardağı olabilir. Meşrubat neyse.
Geçiyor aynen öyle, neyse.
Etiketi üstünde kalmış. Takipçime böyle parasını göstererek hediye edemem. Al. Evet, bu şekilde. Buna kutu vermelerini istedim. Altılı alırsanız veririz dediler. Altılı ne yapacağım? Orada mı da şey yapacağım? Yavaş.
Arkadaşlarıyla toplanırlar, meşrubat içerler.
Yırtıldı.
Onu ayarlarız zaten, bu şekilde gitmez bu.
Ayarla. Yavaş. Kırma sen. Kırma yeter.
Tamam. Zaten altılı meşrubat içerlerdi arkadaşlarıyla.
Starbucks'tan da birkaç parça koymak istedim. Starbucks'ın şu an yeni ürünleri yılbaşı da geldiği için çok pahalıydı. Gücümün yettiklerini aldım. Takipçilerime yollayacağım bunları da tabii ki. Siz dostlarıma. Şöyle şundan aldım. Buna soğuk içeceklerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz. Aynı zamanda bu ne diye geçiyor? Melamin mi ne diyorlar? Buna sıcak da konulabiliyor hatta falan, değil mi?
Aynen.
Bu öyle şey plastiklerden olmuyor. Öyle hatırlıyorum, öyle biliyorum.
Sıcak konulabilen plastik o ya, biliyorum ben onu.
Starbucks'ın kendisinden aldık.
Ne gördün içinde az önce, ne baktın?
Kullanma kılavuzu. Minik.
Aa!
Böyle oldu. Aa!
<laughs> Ne?
Çok, çok da minik değilmiş böyle bakınca.
Çince yazıyor bir yerde galiba. Ben Çince diye hissettim.
Evet, ne okuduk? Kullanma kılavuzu nasıl kullanılmış? İçine nasıl konurmuş?
Ha? Dökülür.
<laughs> Dökülür. Hadi bakalım diğerine geçelim. Ver onu, ben ayarlarım onu.
Al. Evet, kutusundan şöyle. Bir de şöyle bir Türk kahvesi de aldığım için Türk kahvesi fincanını aldım Starbucks'ın. Ben siyahını seviyorum bunların. Seramik. Şöyle. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gönder.
Star parçaya geldik.
Al bakalım.
Şimdi bak diğer mağazada mağaza ismi veriyoruz mu?
<laughs> English Home'dan bayağı bir şey aldık, ver.
Evet, Star parça.
Ver dedim. Ne var? Onu almak istedim.
Olmazsa olmaz.
Severler. Arkadaşlar peçete aldım diye Faik benimle çok dalga geçti ama yılbaşı temalı peçete aldım. Ne var? Şöyle gold detaylı kaşıklarınızı, çatallarınızı sararsınız diye düşündüm. Fena mı ettim?
Oh.
Kendimize de alsaydık keşke. Şuna 10 lira verdik diye bana demediği kalmadı ya. Peçeteye 10 lira verilir mi diye. Galiba 10'lu tanesi 1 lira mı?
İşte ağzını silersin, anladın mı?
Galiba gerçekten 10'lu. Al tanesi.
<laughs>
Arkadaşlar, çekilişimin çıkacağı takipçim bunları tek kullanımlık olarak kullanmasın. Her yılda çıkarsın çıkarsın. Tekrar tekrar kullansın. Katlarken çok kıvırmamaya dikkat etsin. Yani bence israf olur çünkü. Ya Faik biraz haklı. Onlu gerçekten galiba. Yolla bakalım.
Evet.
Hah, star parçalardan bir tanesi. Şöyle de bir yılbaşı temalı battaniye aldım. İnşallah çıkan kişi böyle sıcacık, güzel, samimi ortamlarda böyle üzerine örterek televizyonunu izler, bilgisayarından dizisini izler, oturur, keyifli dakikalar geçirir. Oh! Dua da ettim.
Amin.
English Home'dan aldım arkadaşlar bunu. İndirimde değildi.
Evet. Çekilişin içinde dua da mevcut arkadaşlar.
Faik dedi ki indirimli olanı alalım, yarı fiyatına düşmeşi alalım dedi. Ben dedim ki kaçmayacağım dedim. Neyse helali hoş olsun dedim.
Helal be.
Gerçekten iki katı ama çıldırdı.
Patron çıldırdı.
Hadi bakalım al onu, sakın ayağına bak. Kırarsan bak gerçekten 5 katını ödersin.
Evet. Şunları tekrar gösterecek misin?
Ha?
Videonun içinde birkaç bayağısını görmüşlerdi ama.
Hayır, onları göstermeme gerek yok. Gördünüz zaten metrodan aldıklarımı. Her şeyi gördünüz, süs eşyaları falan. Şimdi neyimiz eksik kaldı? Ha bir de orada Faik, kendi aldığımız bardaklarımız da var. Kendimize de bardak aldık. Sana hediye aldım Faik'cim. Görmemiş olabilirsin.
Bunlar bana mıydı? Bana mı çıktı bu çekiliş?
Hayır. Hiç bizim böyle kupamız yok beraber Faik'le. Ben de iki tane şöyle tatlış kupa almak istedim. Bunları da English Home'dan aldık. Bence English Home yılbaşı koleksiyonunu güzel yapmış yani. Ben sevdim. Mudo ve English Home iyiydi yani. Ama English Home biraz pahalıydı. Şöyle bir bardak.
Evet.
Böyle ters çevirdiğinizde aslında düz oluyor. Böyle kapatıyorsunuz ya bulaşıklığınıza mı neyse.
Yakınlaştı da belli olsun.
Şöyle. Normalde böyle ya, kapatıyorsunuz ya. Böyle tutuyorsunuz. Bu şekilde duruyor. Ters duruyor. Yani konsepti bu bunların. Bunun böyle köpeklisi vardı. Başka yılbaşı konseptlisi vardı. Çam ağacı şeklinde olanı vardı mesela. Ben bunu beğendim. Bu Faik'in, çünkü bunun birazcık az kahve sığar buna yani. Mililitresi düşük. O yüzden bu benim dişimin kovuğuna... Al senin. Bu da benim arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hazır mıyız? Bunu niye baloncukluya sarmamışlar? Bu
Yakınlaştır.
da böyle.
Ters
Ters tutunca düz oluyor. Gene aynı konsepte.
ters tutunca düz, düz tutunca ters, ters tutunca düz.
Evet, böyle.
Enteresan bir şey.
Bundan böyle kahve yapacağız yeni yılda.
Güzel ama.
İçine de marshmallow koyacağız. Tadını sevmem ama görüntüsü güzel oluyor. Gerçekten marshmallow tadını sevmem. Sevmediğim tek iki tatlı var hayatta. Bir tanesi marshmallow, bir tanesi de bal. Sağlıklı diye sevmiyorum herhalde balı ben.
Marshmallow da sağlıklı bir kere. <laughs>
Bir de English Home'dan ilk kayıt alışverişi bir şeyler oluyormuş. Yanımızdaki bayana da hediye oldu öyle. 12,5 liralık da ürün alabilirsiniz dediler. Şöyle bir çorap aldım. Bunu da yollayacağım bu arada. Böyle bir çorap aldım. Kar temalı. Faik niye bunu aldın ya erkeğe çıkarsa dedi. Biraz yani birazcık cinsiyetçi bir hediye gibi olacak ama yani sonuçta her erkeğin bir kadın tanıdığı da var.
Evet. Ona da şey...
Verir yani kız kardeşine, annesine, aynen manitine mi?
He. Manitine.
Yani eşine, sevdiceğine.
Manitine.
Al bakalım. Yakala.
Yakaladım.
Ver. Şunu da kendim aldım arkadaşlar. 12,5 liraya doldurmak için. 7-8 liraydı. Şöyle. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Limon sıkarım. Salata falan yaparım. Çok yapıyorum ya. Yaparım olsun. Şunu aldım ya, artık bu beni motive eder. 8 liraya motivasyon. Süper. Al.
Evet.
Neyimiz kaldı?
Metrodan aldıklarımız kaldı. Kalkuleta. Evet, bu takipçimize gidecek olan bu senin kalkuletan. İçinde düdüğü de var.
Bunun burasında gözlüğü, düdüğü ve bir tane de balonu var. Bunlar olmazsa olmaz bir kişiye bunun sarısını yollayacağız.
Tada.
Al. Sana mavisini aldım. Diğer metrodan aldıklarımızı da zaten gördünüz. Diyanar'dan aldıklarımı da gösterdim.
Çam ağacı gelecek buraya. Onda
Şimdi yarın neler alacağız onları söyleyeyim size. Yarın alacağımız çam ağacı kaldı. Küçük bir çam ağacı alacağım. Kargolaması kolay olsun diye. Yani insanların evinde hani çam ağacı olabilir, olmayabilir. Ne bileyim belki hani bilmiyorum artık. Ben böyle küçük alacağım. Zaten şu an bütçem ona yetecek gibi duruyor. Çünkü belli bir bütçe ayırmıştım. Belli bir birikim yapmıştım size hediye yollayabilmek için. Ondan birazcık Kupalara, şunlara, bunlara çok harcadım. Battaniye çok pahalıydı ya. Her şey battaniye suçu.
Ben sana dedim indirimlisini alalım diye.
Ama indirimlisi sen bana diyorsun ki cinsiyetçi şeyler alma diyorsun. İndirimlisi pembe ve puantiyeliydi.
Ben bana çıksa bu arada bir güzel uf bayılırım.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Pembe puantiyeli de. Yeni dayı oldun. Yeğenine... Aa, gerçi yeğen de erkek veremez. O bile sarınmaz bebek haliyle, 5 günlük haliyle. Neyse şimdi bu hediyeleri uygun buldum. Genellikle fark ettiyseniz böyle yeni yıl renkleri, bordo, yeşil, o tarz renkler tercih etmeye çalıştım. Peçetemde dahi yani. Peçetem 10 lira, onu asla bakın. Onu sakın unutmayın. Ve alırken fark etmemişim. Faik biraz haklıymış. Şu an gelince biraz pişman oldum. Almayın. Almayın. Bardağı kıracaksın gibi hissediyorum. Sar onu artık. Bu şekilde yarına çam ağacı ve çam ağacını süsleyebileceğiniz böyle ışık falan alacağım. İnşallah param yeter, kalan param. Bakalım. Şöyle kar küreli, kar taneli falan, anahtarlık falan bulabilirsem onlardan alırım. Ha bir de birkaç çorap daha alacağım. Çorap yeterli gelmedi bana.
Çorap önemli. Yılbaşında değiştirip değiştirip giyme.
Yılbaşında çorap çok önemli.
Ya da soğuk memlekette olurlar.
Benim yılbaşı çoraplarım var. Ha?
Soğuk memlekette olurlar. Üst üste iki tane giyerler değil mi?
Arkadaşlar bir de şöyle ev terliği almak istedim ama ev terlikleri yani çok özür dilerim de 150 lira falandı yani tanesi. Ev terliği yani ne bileyim bence etmezlerdi yani. O yüzden almadım, özür dilerim. <laughs> Almadım. Migros'takiler sanki kötüydü de biraz. Tabanları ne kadar sertti. Evde giyeceksin onu ya. Kafa yaracak gibi. Onu falan beğenmedim. Almadım, öyle yaptım. Dediğim gibi çorapla artık telafi ederiz. Yarın görüşürüz. Yılbaşı ağacı alacağız. Dostlarım, yarın görüşürüz demiştim ve yarın oldu. Şimdi şöyle bir durum var. Ben çam ağacını böyle istediğim şekilde böyle küçük minik yollayabileceğim çam ağacı bulamadım. Daha gelmemiş. Geçen yıl Metro Market'te, ay Metro demişim. Migros'ta vardı. Migros'tan küçük bir çam ağacı alabilmiştim. Ama bu sefer yoktu. Öyle olunca hemen ertesi gün gelecek şekilde oldu. Vallahi şansıma. İnternetten söyledim. Küçük bir çam ağacı aldım. Kendi büyük çam ağacımız var zaten. Kendimize çam ağacı almadık. Geçen yıldan var. Hatta 2-3 yıl önceden var. Faik almıştı sağ olsun. Şöyle bir ağaç. Böyle ışığı da değişiyor. Şuradan bir dakika. Şöyle, şöyle ışık seçenekleri. Bunu da Instagram'dan hediye edeceğim. O yüzden böyle yollayabileceğim küçük bir ağaç olsun istedim. Faik de burada şu anda. <laughs> Faik bence güzel oldu, sence?
Bence çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum bu tarz. Zaten yani dev gibi olup evi kaplamasından.
Ya önemli olan yılbaşı ruhunu bütçem doğrultusunda sizlere böyle bir kişiye en azından hediye olarak yollayarak yaşatabilmek açıkçası benim adıma. Böyle Bir ağaç seçtik. Işığı da dediğim gibi ayarlanabiliyor. Bir de bir şeyimiz daha eksikti. Onu da hallettim, aldım. Faik getirir misin? Kar küresi olması lazım. Kitaplığını orada bulabilirsin. Siz de olmasanız gerçekten evde pijamayla yaşayacağım dostlarım. Sizin için giyinip süsleniyorum. Elbisemi de göstermek istiyorum şöyle. Asker şeysi gibi konseptli. Hemen. Faik sen de eşofmanı göstermek ister misin? İsteme bence. Hayır. Görünmedi.
Gösterebilir mi? İyi bari.
Evet, kar küremiz de bu. Bu şekilde. Faik eldivenle tutuyor. Yaklaştırayım. Şöyle bir şey seçtim. Netledi mi? İş netledi, netledi.
Bakayım.
Evet, umarım beğenirsiniz bu hediyelerimi. Şimdi Instagram'a görsel çekeceğim ve katılabilmeniz için tüm bu hediyeleri, şunları, aldığım her şeyleri size yollayacağım. Şöyle hepsi masada şöyle.
<laughs> Aa, bu da var.
Allah. Şöyle. Her şeyi size hediye edeceğim dostlarım. Görünüyor muyum şu an, kadrajda mıyım bilmiyorum. Onu da ver. Görünüyor muyum şu an? Artık görünmüyorum galiba.
Ay, artık görünmüyorsun aynen.
<laughs> Artık görünmüyorum. Bunların hepsini bir kişiye yeni yıl hediyesi olarak Instagram'dan yollayacağım. Instagram adresimi hem açıklamalar kısmına bırakırım hem de Faik buraya her zamanki gibi bırakabilir misin şuralara bir yerlere?
Tamam. Bıraktım.
Süper.
Eldivenli ben.
Süper. Instagram adresimden bana değil. Instagram adresimden çekilişe katılabilirsiniz. <laughs> Evet dostlarım, bu şekilde. Umarım hediyenin gittiği kişi çok beğenir. Bilmiyorum, yeni yıl ruhu hediyeleşmek, bilmiyorum ya, içimi ısıtıyor gibi.
Ben istiyorum.
Hayır. Sana çıksa da vermeyeceğimi, tekrardan çekilişi yapacağımı söyledim ki sana çıkmaz yani. Onca insan arasında. Ama bu çekilişte Faik de var. Faik'in hesabında da paylaşacağız. Faik'in de hesabını aşağıya bırakayım. Çünkü Faik'le paramız yetmediği için bölüştük paraları. Yarı yarıya.
<laughs>
Sen de sponsorsun Faik'cim.
Aynen, ben de sponsorum. Ben kendi Instagram'ı da ekledim. <laughs>
<laughs> Manyak. Öyle. Hepinizi çok çok öpüyorum. Umarım musmutlu bir yıl geçirirsiniz sevdiklerinizle beraber. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Hepsini okuyor ve cevaplandırıyor olacağım. Uzun zamandır da video atamamıştım. Sizleri de zaten çok özledim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz dostlarım. Bay bay.
Görüşürüz.
Sen de gel görüşürüz de.
Abi dostlar.
Gelmeyeceksin mi?
Hayır.
Tamam, başka videoda gel. Üstün zaten bir kezo giymişsin.
Haşortmanımla duyuyorum. Haşortman değil, aşufman. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye. Şuradaki videoya tıkla tıkla tıkla.